Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Brent petrol fiyatlarının yükselmesi ve döviz kurundaki artış nedeniyle son on günde akaryakıta art arda zam geldi. Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesiyle birlikte ithal edilen akaryakıtın maliyeti arttı. Buna ek olarak Ö T V gibi vergilerin de etkisiyle fiyatlar hızla yukarı çekildi. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzine bir lira elli bir kuruş, motorine ise üç lira otuz kuruş zam bekleniyor. yirmi dört Haziran'da C H P'ye katılması beklenen Muharrem İnce, "İnanın benim bir beklentim yok. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacaksa onun kazanması için var gücümle çalışacağım" dedi. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev, nükleer tesislere yapılan saldırıların ikinci bir Çernobil vakasını tetikleyebileceğini söyledi. İran'ın ateşlediği füzelerden biri İsrail'deki Microsoft binasına isabet etti. İran'da internet kesintisi son kırk sekiz saattir devam ediyor. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, "Her türlü olumsuzluğa ve senaryoya karşı hazırlıklıyız" dedi. Tarihin en büyük veri sızıntısı gerçekleşti. on altı milyar hesabın şifreleri ve bilgileri çalındı. Çalınan bilgiler arasında Facebook, Google, Apple, Telegram, Instagram, Microsoft ve PayPal hesaplarına ait bilgiler yer alıyor. Dünyanın en pahalı dairesi olan Dubai'deki yüz otuz milyon dolarlık penthouse'u ismi açıklanmayan bir Türk aldı. Baki Atılal, Türkiye'deki bir okulun ücretiyle İngiltere'deki kraliyet ailesindeki çocuğun gittiği ücret arasında döviz bazlı yarı yarıya fark var. Biz iki katına çıkmışız, onlar yarısı dedi. M I T'te yapılan araştırmaya göre ChatGPT kullanan kişilerin daha düşük beyin aktivitesi gösterdiği ve özgün düşünme yetilerini kaybettikleri ortaya çıktı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, C H P ile aynı masada yer almamız ve C H P listelerinden seçime girmemizin partimiz üzerinde olumsuz etkisi büyük oldu. iki artı iki dört etmedi, üç etti. Bize gelmesi gereken oylar gelmedi dedi. Özgür Özel, Cuma namazı öncesi Ferdi Zeyrek için vatandaşlara lokma dağıttı. Ferdi Zeyrek'in kızı Nehir Zeyrek'i yarın üniversite sınavına Özgür Özel götürecek. Ekrem İmamoğlu'nun diploma davasına bakan başkan ve üyenin görev yeri değişti. Ümit Özdağ, Mansur Yavaş'ı ziyaret etti. Yaklaşık yirmi milyon öğrenci bugün karne alarak tatile çıktı. Gelecek eğitim öğretim yılından itibaren okullarda serbest kıyafet uygulaması kaldırılacak. Tekrar forma uygulamasına dönülecek. Y K S'ye bir gün kaldı. Y K S sorularını taşıyan beş yüz yirmi sekiz nakliye aracı sınav merkezlerine doğru yola çıktı. Y K S soru kitapçıklarını taşıyan her bir araç uydu üzerinden anlık olarak izleniyor. Bugün itibarıyla dört bin otuz altı hakim ve savcının görev yeri değişti. AK Parti tarafından sunulan ve zeytinlik alanların kömür madeni faaliyetlerine açılmasının önünü açan madde T B M M'de kabul edildi. Sokak hayvanları için toplanan bağışları kendi hesaplarına aktarıp şahsi harcamalarda kullandıkları belirlenen beş farklı derneğe mensup on şüpheli tutuklandı. Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluğu için basılacak beş bin adet hatıra parası iki bin iki yüz elli liradan satışa sunulacak.
Acun Ilıcalı'nın yirmi milyon euro değerindeki yatı Göcek'te görüntülendi.